Herkese merhaba arkadaşlar. Soner Kul YouTube kanalı için harika bir video hazırlıyoruz. Şu anda yanımda Sertaç Hoca var. Hocam hoş geldin.
Merhaba hocam.
Arkadaşlar bugün size öyle bir sırt antrenmanı yaptıracağız ki bizi izlerken siz yapmış kadar sırt kaslarınız ağaracak. Ertesi gün sırt kaslarınız hamlayacak şekilde her şeyi ayarlıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz pazardan seksen T L ikinci el bir lastik aldık. Direnç lastiği. Ondan efsane bir antrenman yapacağız. Spor salonuna gitmeden sırt kaslarını nasıl şekillendirebiliriz ve sırt kaslarını nasıl genişletebiliriz? Bununla ilgili antrenman geliyor ama öncesinde lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenin ki yeni videolar yolda arkadaşlar. Şimdi antrenmana geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, lastiği öncelikle sağlam bir yere geçirmeniz lazım. Bir demir olabilir böyle şebekeden. Direnç bandını geçirdiğiniz arkadaşlar, ilk harekette amacımız teres majör ve teres minör kaslarını aktive etmek. Burada reverse pull down hareketini yapacağız. İlk harekette avuç içleri kendimize doğru bakıyor, diz çöküyoruz ve harekete başlıyoruz. üç. Devam hocam.
dört. Devam.
dört.
beş.
beş.
Güzel.
altı.
altı.
Burada zorlayabildiğimiz kadar zorlayalım.
beş. Güzel. sekiz.
Tükenene kadar arkadaşlar.
dokuz. on.
Devam.
on bir. on iki. Son üç hocam. Son iki. Son.
Yap. Biraz bekliyoruz ve bırakıyoruz. Şu anda arkadaşlar inanılmaz vuruyor kaslara. Sertaç hocamla devam ediyoruz. Sertaç hocam hareketi nizami şekilde yapacak. Boy avantajı var. Hiç zorlanacağını düşünmüyorum. Evet, avuç içleri kendimize doğru bakıyor. Ve direkt majör ve minör, teres majör ve minör. Aynı zamanda latissimus dorsi de çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çekerken nefes veriyoruz. Bırakırken nefes alıyoruz. Devam hocam. Devam. Hissediyoruz şu anda. üç set on beş tekrar şeklinde yapacağız arkadaşlar biz. Siz de üç çarpı on, üç çarpı on iki tekrar yapabilirsiniz. Aslında buradaki amaç maksimum kasılma sağlayabilmek kasla. Bitti herhalde. Evet arkadaşlar, dinlenme süreleri kendinize göre ayarlamanız lazım. Şu anda benim nabız yüksek. Sebebi hem hareketi yapıyorum hem size hareketi anlatmaya çalışıyorum. O yüzden nabız yüksek olursa arkadaşlar Daha bir fayda görebilirsiniz bu harekette. E, çünkü şöyle söyleyeyim. Birçok vücut geliştirmeci büyüyebilmek için çok yoğun ağırlıklar kullanıyor ve dinlenme sürelerini yüksek tutuyorlar. Ama kondisyon kazanmak için de birçok sporcu, vücut geliştirme sporcusu hareketleri dinlenme süresi kısa şekilde set sayıları fazla yapıyorlar arkadaşlar. Bu da kondisyonlarını arttırıyor. Şimdi devam ediyoruz. İkinci set. Bakalım kaç çıkacak. Bir.
iki, üç, güzel. dört, beş, güzel. altı, yedi, sekiz, çok güzel.
Ya!
dokuz, on.
Evet. İkinci sette arkadaşlar gücüm on tekrara kadar yetti.
Yeterli hocam.
Şimdi Sertaç Hoca bakalım kaç yapacak. Sayıyoruz beraber. Hazır. bir. Çok iyi. iki. üç. Bravo hocam. dört. Nefesi unutmayalım. beş. Bravo. altı. Devam. yedi. sekiz. dokuz. on. Sertaç Hoca benden daha güçlü arkadaşlar.
Sonuncuyu da yapıyorum hocam.
Antrenman. <laughs> Evet. on iki tekrar. Hemen hiç dinlenmeden arkadaşlar giriyorum. Çünkü dinlenmeyi sevmiyorum ben antrenman yaparken. Evet.
on tekrar yapalım hocam.
Up.
bir, iki,
Burada gidebildiğimiz kadar gidelim. E, latissimus açılsın.
çok güzel. üç,
Çektiğimizde de skapula birbirine yanaşsın arkadaşlar. Şu an <laughs>
hadi son dört hocam.
terlediğimi hissediyorum. Kaç oldu hocam?
Son iki hocam. Son.
Son.
Çok güzel.
Oh. Evet arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde fleksör kaslar yanıyor. Evet hocam. <laughs>
Son sekiz.
Evet. Son seti yapıyoruz bu harekette. Reverse pull down hareketi. Arkadaşlar dediğim gibi lastiği sağlam bir yere bağlıyoruz. Ve burada bütün gücümüzle çekiyoruz arkadaşlar. Lastik son noktaya gelmesi lazım ki kaslar iyice aktif halde olsun. Şu an kasılma süper. Evet. Nasıl hocam?
Çok iyi hocam.
Ben şu an inanılmaz istedim. İstediğim seviyede latı hissediyorum. Burada arkadaşlar göstereyim Sertaç Hoca'da.
İlk harekette bu şekilde.
Şurada teres majör ve minör kasları var. Skapulanın üstünde oluyor. Ve yine şurada elektrospinal kaslar var. Vertebrayı Çevreleyen kaslar ve lat kası, latissimus dorsi. Bu harekette bütün kasları hemen hemen çalıştırdık bu üst bölüme kadar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz dinleneceğiz çünkü çok yordu hareket. Hem videoyu çekip hem hareketi anlatıp hem hareketi yapmak gerçekten yoruyor. Dediğim gibi ikinci el bir lastik aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Direnç lastiği orta seviye. Bu lastikle arkadaşlar birçok egzersiz yapabilirsiniz. Yani biz şu anda sırtı yapıyoruz. Ama siz aynı zamanda bundan biceps, triceps, shoulder, omuz, deltoid ve pectoral bölgeyi de çalıştırabilirsiniz. Evet, ikinci harekete geçiyoruz. Row hareketi. Başlıyoruz hocam. Row hareketinde arkadaşlar şu şekilde, bakın arkadaşlar şöyle lastik ve şu şekilde lastiği geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi tuttu. Şimdi row hareketini yapabilmek için şu pozisyonda duruyorum. Evet, açıyı alalım. Herhalde açı iyi. Doğru mudur? Evet, başlıyorum harekete. Şöyle karnıma doğru. Vücudum sabit. Sadece eller gidiyor ve geliyor. Eller gidiyor ve geliyor. Kaç oldu?
Devam hocam.
Ah.
yedi.
Ah, devam.
sekiz. Güzel.
Evet, çok iyi.
dokuz.
Bravo.
on.
Devam.
on bir.
Çok iyi.
on iki. Son üç gelir mi hocam?
Gelir vallahi, gelir.
bir.
Gelir, zorluyorum vallahi.
iki. üç.
Ah, çok iyi. Evet arkadaşlar, gerçekten çok yorucu bir antrenman oluyor. Sertaç Hoca ile devam ediyoruz. Evet hocam.
İyiyim hocam.
Açıyı ayarladık. Bizler ayak pozisyonu değişik olabilir. Ben demin sol ayağım önde yaptım daha rahat yapayım diye. Sertaç Hoca ikisini eşit yaptı ve kırdı. Başlayalım hocam. on beş tekrar bekliyoruz Sertaç Hoca'dan. Hocam gerçek bir antrenman gibi. Bravo. Şu an sırt kasları, sırt kasları aktif arkadaşlar, çalışıyor. Gerçekten ağırlık antrenmanı yapmış kadar var. Bayağı zorladı beni. Siz de zorlayacaktır eminim. Ben uzun zamandır antrenman yapmıyorum bu arada. Sizler için tekrar başladım. Ve hiç dinlenmiyorum. Arkadaşlar burada zorluk derecesini arttırmak için açıyı daraltabilirsiniz. Bakın. Dar tutarsanız lastik daha ağır gelir. Ama biraz daha gevşetirseniz daha hafif gelir. Evet, başladım.
iki. üç. Çok güzel hocam.
Ben antrenmanları hızlı yapmayı seviyorum.
dört. beş.
Yani beklemeli sistem de yapabilirdim istesem. Şöyle bekletip gelebilirdim.
altı.
Ama ben genelde kondisyonum daha artsın diye daha hızlı tekrarlar yapıyorum.
on iki.
Nefes vermeyi unutmayın. Ve sabit kalmaya özen gösterin. Burada deltoidler de inanılmaz çalışıyor arkadaşlar. Yani omuz başları. Evet, Sertaç Hoca'yı yordum biraz. <laughs> Evet hocam. Hadi bakalım. Çocuklar da bu arada çekim yapmamıza izin vermiyorlar. Bizi işgal ettiler ama başımızın üstünde yerleri var onların da. Sonuçta çocuk parkını biz işgal ediyoruz şu anda. Evet. Devam hocam. Hissediyor musunuz hocam? Bak.
Çok güzel vuruyor hocam.
Omuz başını görüyorsunuz arkadaşlar nasıl çalışıyor. Eklem çalışıyor. Çok iyi. Bravo hocam. İkinci hareketteyiz bu arada. Sırtta ikinci hareket. Evet, hemen ben geçiyorum. Hemen ben geçiyorum. Ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve ya süper.
üç, altı. Çok güzel hocam. Çok güzel hocam.
Son seti yapıyoruz. Hemen üçüncü harekete geçeceğiz. Çünkü dinlenmede biraz ayrıntı vereceğim. Evet hocam, başladık. Bravo. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada elin açılarını da kullanabilirsiniz. Düz çekebilirsiniz. İçeriye daha çok vursun diye çevirebilirsiniz elinizi. Veya row şeklinde direkt çekebilirsiniz. Bu el açıları kas gruplarının çalışma şeklini de değiştiriyor arkadaşlar. Bilekleri döndürdüğünüzde. Sertaç Hoca şu anda hepsini deniyor. Evet hocam. Evet.
Çok iyi çalıştırdı hocam.
Oh. İyi vallahi. Arkadaşlar ikinci harekette tükendik bile. Çok zor. Bir de biraz ısınmadan başladık biz. Direkt videoya başladık. Evet, hemen arada söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen bizde destek olun. Biliyorsunuz Instagram'da bir milyon aboneyi geçtik. Ama YouTube'a yeni girdik. Ve destekleriniz lazım. Lütfen abone olun ve bizi destekleyin arkadaşlar. Çünkü e, biz buradaki kazançlarımızla yardım kampanyaları yapmayı düşünüyoruz. Yani direkt kendi kazancımız olarak düşünmüyoruz bunu. İhtiyaç sahiplerine bunları ileteceğiz arkadaşlar. Sizin desteğinizle. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam hazır mıyız?
Hazırım hocam.
<laughs> Çok, ben nabız şu anda çok yüksek.
Siz misiniz?
İndirmeye çalışıyorum. Konuşurken biraz zor oluyor antrenman yapmak. Şimdi üçüncü hareketi yapalım hocam. Üçüncü hareketi ne yapalım? Hemen sana soruyorum.
Hocam en sekizi lat pull down olarak yapabilirim.
Tamam. Lat pull down yapıyoruz. Enseye çekiş. Bu yüzden bir demire ihtiyacımız var arkadaşlar. O demir de burada. Sertaç hocamla beraber. Lastiği yine attık. Lastiğin içinden demiri geçiriyoruz. Evet, demiri geçirdik. Sağlam bir demir olması lazım. Şöyle ortaladık arkadaşlar. İkisini eşit şekilde ortaladık. Şu an gayet eşit. Hemen diz çöktük. Ve enseye çekiş. Bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
üç, dört.
Evet. Sıra Sertaç Hoca'da. Hocam ayarladım. Arkadaşlar normalde enseye çekişi e, birçok kişi önermiyor. Neden önermediğini söyleyeyim enseye çekişi. Arkadaşlar boyun başındaki köke zarar verebilirsiniz aslında. Bu hareketi doğru yapmazsanız ve hareketi yaparsa, yaparken demiri boyun köküne vurursanız omurganın e, ilk kısmına zarar verebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden yaparken çok dikkatli olmak lazım. Yeni başlangıçlarda biz önermiyoruz. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Hemen ben geçeyim. Evet, lat pull down hareketi, enseye çekiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ah, dokuz, on, on bir, bir tane de bulut için yapayım.
Devam hocam. Son iki olsun hocam. Son hocam.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet Sertaç Hoca. Ben hareketi çok hızlı yapıyorum. Çünkü benim çalışma prensibim bu şekilde. Sertaç Hoca gördüğünüz gibi daha kontrollü ve yavaş yapıyor. Benim hareketi hızlı yapma amacım kondisyonumu geliştirmek arkadaşlar. Yani aslında bir bakıma da yavaş olan hiçbir şeyi sevmiyorum. Hızlı olan her şey hoşuma gidiyor. Şu anda antrenman da gayet benim için hızlı. Son seti yapacağım. <laughs> Biraz yoruldum açıkçası. Biraz değil, bayağı bir yoruldum. Muhtemelen yarın kollarım falan tutmayacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten bayağıdır spor yapmıyorum. Sertaç Hoca sağ olsun, o beni biraz teşvik ediyor. Hocam spora dön diye. Sakatlıklarım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, ah, yedi, sekiz, dokuz.
Devam ediyoruz hocam. Çok güzel. Devam hocam.
Bir tane daha yaparım.
Son. Çok güzel.
Hoppa. Oy. Oy. Zor. Çok zor. Evet hocam sen de. Arkadaşlar lat pull down hareketinde enseye çekişte gördüğünüz gibi scapula birbirine daha yakın. Daha yakın olduğu için lattan çok yine teres, majör ve minör kasları çok aktif çalışıyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Evet, çalışırken kas gruplarını da bilmemiz lazım arkadaşlar. Nereyi çalıştırdığını öğrenmemiz lazım. Kabala yaparsak hareketlerimizi ileride sağlık problemleri yaşayabiliriz. Şimdi üçüncü hareketimiz bitti. İki hareket daha yapacağız. Bu iki hareketten biri deadlift, biri de yine row. Aşağıdan row yapacağız. Demin karşıdan row yaptık. En son deadlift yapalım. Şimdi row yapalım. Evet.
Hemen o hareketini. Bulut hocam açımız iyi mi? Açımız iyi herhalde. Deminin altında yapacağım. Arkadaşlar lastiği şu şekilde bastık. Şöyle açımızı da ayarladık. Yine açıyı siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz seviyede ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben açımı ayarladım ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son on iki.
Çok güzel hocam, devam ediyoruz.
Evet. Sıra Sertaç Hoca'da. Demin karşıdan row yaptık. Biraz daha zorlamak için şimdi aşağıdan row yapıyoruz arkadaşlar. Sertaç Hoca ayarladı. Kalça dışarıda, göğüs dışarıda, vücut dik. Gördüğünüz gibi açı tam eğilmeden biraz başımız yukarıda şekilde. Tam burada amaç sırt kaslarını hissedebilmek. Yani burada en aktif olan kas grubu sırt kasları. Pasif kaslar da var. İşte omuz başı gibi. Evet. Hemen yapıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Sertaç Hoca artık yorgunluk belirtileri baş göstermeye başladı. Arkadaşlar çünkü bayağı bir yorulduk. Muhtemelen benim pertim çıkacak bugün. Çok sırt kaslarım şu an inanılmaz kasıldı. Kan dolaşımı şu an orada arkadaşlar. Evet. İkinci set. Artık antrenman bitse de eve gitsek modundayım ben yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten benim için zor bir antrenman oldu.
Son set hocam.
Normalde ben bu videoyu Sertaç Hoca'ya yaptıracaktım. Ben de anlatacaktım ama beni kandırdılar arkadaşlar.
Siz daha güzel yapıyorsunuz hocam.
Evet. Evet, biraz lastiği gevşek bırakayım da.
dört, çok güzel hocam. beş, altı, yedi, çok güzel. sekiz.
Ah!
Son hocam.
Vallahi başka çıkma.
Son.
<laughs> Yaşlılık kötü arkadaşlar. Allah yardım etsin. Son set. <laughs> Hadi bakalım. Hadi onu bıraktım. Deadlift hareketini nasıl yapacağız? Yani bel fıtığım var. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bravo hocam. Arkadaşlar yemin olsun sırtımdan bacaklarıma kadar ter akıyor şu an. O kadar zor ki. Şu an kış ayındayız ama Adana çok güneşli. Gördüğünüz gibi herkes parkta. Biz de onları biraz rahatsız ediyoruz. Gürültü yapıyoruz ama herkes hakkını helal etsin.
Evet arkadaşlar, sırtta son egzersiz. Deadlift hareketini yapacağız. Çok zor bir hareket. Çok kontrollü yapmanız lazım. Burada özellikle sırtın alt bölümünü aktive edeceğiz. Yine hareketi yaparken bir açı göstereceğim size. Orada yine teres majör minör kaslarına, lata etki edecek bir hareket olacak. Şimdi bu hareketi arkadaşlar Sertaç Hoca'ya başlatmak istiyorum. Çünkü ben gerçekten pert oldum yani. Buyurun Sertaç Hocam.
Hocam siz düzenlemeyi yapın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar açı iyi herhalde. Doğru mudur Bulut Hocam? Evet, şimdi Sertaç Hocam yine aynı açıda bastı. Lastiği tuttu. Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Yere karşı bir direnç gösteriyor. Yukarıya çekiyor kendini. Bakın. Çekti. Evet, alt kısım çalıştı. Geri gidiyor. Çekti. Burada önemli olan kalçanın üstü, belin altı. Alt kısmı çalıştırabilmek. Şurayı. Burada önemli bir kas grubu. Ama burada bir avantaj var. Hareketi yaparken lastiği çektiğinde latı da çekiyor. Rowing yaparmış gibi. Yine kasları çalıştırıyor, sırt kaslarını. Evet hocam, yapalım. Kaç oldu?
On olmuştur hocam.
Tamam, yeterli bence. Ben de hemen gireyim. Hocam hareketi ben de bir göstereyim. Açı iyi herhalde Bulut hocam. Tamam. Evet arkadaşlar, burada ayak açısını iyi ayarlamak lazım. Bakın. Bir. İki. Odaklanmanız lazım harekete. Kalkarken nefes veriyoruz. Son iki setimiz. Bundan sonra benim son setim. Evet. on tane çıkartamadım çünkü bel fıtığı biraz zorluyor. Devam. Biraz o bel kaslarını kuvvetlendirmem lazım bu hareketi yapabilmek için. Sertaç Hoca devam ediyor. Sertaç Hoca'nın son seti. Evet. Ben son seti yapmayacağım. Artık kusura bakmasın kimse. Çıkmıyor çünkü. Çok yoruldum. Şimdi oradan diyebilirsiniz. Ulan sen spor hocasısın. Sen yapamıyorsan biz nasıl yapalım? Arkadaşlar haklısınız. Ama gerçekten uzun süredir antrenman yapmıyorum. Sakatlıklarımdan dolayı. Ama başladım. Bundan birkaç hafta sonra daha kondisyonlu görebilirsiniz beni. Evet, zaten yeni başlayanlar yavaş yavaş yapsınlar. Kendilerini çok zorlamasınlar. Dinlenmelerini uzun tutsunlar. Dinlenme süresini uzun tuttuğunuzda nabzınız düşer. Diğer harekete geçerken daha bir kondisyonlu, daha bir nefesli geçersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bize destek olun ki biz de başkalarına destek olabilelim. Evet, bir sonraki videomuz yakında gelecek inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Elinize sağlık. Sağlık hocam.